Abi bir süre sonra babam izin vermediği için gizli gizli besliyordum. Bizim bir tane merdiven altı vardı. Oraya saklamıştım. Uçuramıyordum ama fazla da anlamadığım için sadece kuşu görmek bile bana bir heves verdiği için saklıyordum. Okuldan gelir gelmez veya son iki derste hep geç kalıyordum, çıkıyordum. Öyle öyle sınıfta kaldım filan bile oldu. Kıramayacağım bir insan gelir der ki bu kuşu bana ver. Vermek istemezsin. Şey olur ya, o kuşu ondan sonra bir göz çarpar abi. Kuşun gözü çok pis olur. Bir kuşu biri beğendi mi vereceksin ya da satacaksın, çıkartacaksın elinde. Kuşun gözü çok pis abi çünkü. Altı beyaz diye bir kuşumuz vardı. O benim en baştaki favori kuşumdu. Sağ olsun onu da gömdüler şerefsizler. Çok pis abi. Adana'da zontacılar özellikle en sevmediğim insanlar. Kuşçuluktan beni soğutan insanlar. Kuş gitti mi ayağında markalarımız var abi. Arasa dese ki üç milyar para mı? Paraysa para, kuşsa kuş verecektik. Facebook'larda paylaştık, her yere aradık. Ödül kattık abi. Üstüne dedik ki yanında yakaladığınız o iki kuş da size hediyemiz olsun. Sadece bizim altı beyazımızı verin. O da maviliydi ve altı beyazdı abi. Çıkmadı ama. Şüphelendiğimiz insanlar var. Günaha girmediğimiz için de söylemiyor abi. Günaha girmek istemiyor. Tutma diye gitti aldı abi. Orijinal tutma. Birisi tutmuştu barakada. Mehmet abim de o zamanın parasıyla herhalde bir yedi yıl oluyor mu abi? yedi sekiz yıl ortalama oluyor. Mehmet abim gitti bu kuşu kırk T L parayla almıştı. O zaman çok ucuz bir meblağa almıştı. Tutma diye. Ne olduğu belli değil yani. Tutma bizim Adana'da tutma diye tabir, tabir ettiğimiz kuşlar havada kendimiz tuttuğumuz orijinal tutma. Daha iyi de çıkabilir, bok da çıkabilir dediğimiz kuşlar. Aldı bunu getirdi abi. Çok iyi bir kuş çıktı. Yani çok ses de getirdi abi bu kuş. Uçurduk. Mesela yani onu düşüren adam şu an acaba ne demiştir? Aramadıkları için. Ama tabii biz marka olsaydı arardık. Bizim bir suçumuz günahımız yok. Biz aldığımızda markasızdı kuş. Uçurduk abi. Bir gün bir adamlar geldi abi, misafirimiz. Yanında birkaç kişi daha getirmişlerdi. Kuşu çok beğendiler abi. Karşılığında motorunun anahtarını verdiler. O zaman yani şu anki bu kullandıkları Yamaha falan var ya abi, çok iyi bir motor. Ortalama otuz bin liralık bir motor şeyi bütçesi. Şu an olsa kırk bin lira falan motorun ücreti. Onu bıraktı, dedi ben bu kuşu alacağım. Kuşu aldı abi, anahtarı bıraktı.